Herkese selamlar. Tarihin tozlu sayfalarında bir yolculuğa daha hoş geldiniz. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun son hükümdarı, fırtınalı bir dönemin tam ortasında tahta çıkan Sultan Mehmed Vahdettin'i konuşacağız. Saltanatı kısa sürse de aldığı kararlar ve yaşadığı trajik son ile tarihin en çok tartışılan isimlerinden biri oldu. Gelin bu karmaşık dönemi ve Vahdettin'in hayatını birlikte anlamaya çalışalım. Sultan Vahdettin bin sekiz yüz altmış bir yılında Dolmabahçe Sarayı'nda Sultan Abdülmecid'in oğlu olarak dünyaya geldi. Abileri beşinci Murat, ikinci Abdülhamid ve beşinci Mehmet Reşat'tan sonra tahta çıkma ihtimali oldukça düşüktü. Bu yüzden gençlik yıllarını gözlerden uzak, sakin bir şekilde Çengelköy'deki köşkünde geçirdi. Edebiyatla, müzikle ilgilenir, dönemin aydınlarıyla sohbet ederdi. Özellikle Veliaht Yusuf İzzettin Efendi'nin beklenmedik ölümünden sonra veliaht ilan edilmesi hayatının dönüm noktası oldu. Artık o çöküşün eşiğindeki bir imparatorluğun veliahtıydı. bin dokuz yüz on sekiz yılına geldiğimizde takvimler üç Temmuz'u gösteriyordu. Abisi Sultan Mehmet Reşat vefat etmiş, Vahdettin ise artık altıncı Mehmet adıyla Osmanlı tahtına çıkmıştı. Ancak devraldığı miras çok ağırdı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonu gelmiş, imparatorluk dört bir yandan işgal edilmişti. İtilaf devletleri donanmaları İstanbul Boğazı'na demirlemiş, payitaht fiilen işgal altındaydı. İşte böyle bir umutsuzluk içinde Vahdettin ülkeyi bu zor durumdan kurtaracak bir çıkış yolu arıyordu. Tahta çıktığında ilk hedefi bir an önce savaşı bitirmek ve mümkün olan en az kayıpla bir barış anlaşması yapmaktı. İttihat ve Terakki yönetiminin ülkeyi felakete sürüklediğini düşünüyordu. Bu yüzden ilk iş olarak Talat Paşa hükümetinin istifasını istedi ve yerine güvendiği isimlerden Ahmet İzzet Paşa'yı sadrazamlığa getirdi. Ancak şartlar o kadar ağırdı ki otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imzalandı. Bu anlaşma Osmanlı ordusunun terhis edilmesini, donanmaya el konulmasını ve İtilaf devletlerinin istedikleri stratejik noktayı işgal etme hakkını içeriyordu. Kısacası bu bir ateşkes değil, adeta bir teslimiyet belgesiydi. Sultan Vahdettin bu süreçte İngilizlerle iyi geçinerek diplomasi yoluyla imparatorluğun kalanını kurtarabileceğine inanıyordu. Saltanatı ve hilafeti koruyarak belki de Anadolu'da küçük bir Türk devletiyle varlığını sürdürebileceğini umuyordu. Bu düşünce onun daha sonraki tüm kararlarını şekillendirecekti. İstanbul hükümetleri tamamen İtilaf devletlerinin kontrolü altına girmişti. Padişah sarayında adeta bir mahkum gibiydi. İşte tam bu sırada Anadolu'da bir kıvılcım parladı. Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basarak milli mücadeleyi başlattı. Sultan Vahdettin'in Mustafa Kemal'i Anadolu'ya göndermesi tarihin en çok tartışılan konularından biridir. Bir görüşe göre Vahdettin milli mücadeleyi başlatması için onu gizlice görevlendirmişti.
Diğer bir görüş ise Vahdettin'in onu sadece bölgedeki asayişi sağlamak ve silahları toplamak için gönderdiğini, ancak Mustafa Kemal'in bu görevin dışına çıkarak kendi inisiyatifiyle hareket ettiğini savunur. Olayların gelişimi ikinci görüşü daha çok destekler nitelikte. Zira Anadolu'da milli bir direnişin güçlenmesi İstanbul hükümeti ve padişah için bir tehdit olarak algılandı. Mustafa Kemal Paşa'nın Erzurum ve Sivas kongreleriyle milli bir irade oluşturması İstanbul'un otoritesini sarstı. Bunun üzerine İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i görevden aldı, hakkında tutuklama kararı çıkardı. Milli Mücadele Hareketi artık padişah ve hükümet tarafından bir isyan olarak görülüyordu. İki merkez arasındaki gerilim on Ağustos bin dokuz yüz yirmide imzalanan Sevr Antlaşması ile zirveye ulaştı. Bu antlaşma Osmanlı İmparatorluğu'nu fiilen bitiriyor, Türklere sadece Orta Anadolu'da küçük bir toprak parçası bırakıyordu. Sultan Vahdettin'in başkanlığındaki Saltanat Şurası bu ağır şartları kabul etmek zorunda kaldı. Onlara göre tek seçenek buydu çünkü karşı koyacak askeri bir güç kalmamıştı. Ancak Ankara'daki Büyük Millet Meclisi bu antlaşmayı asla tanımadı ve imzalayanları vatan haini ilan etti. Artık yollar tamamen ayrılmıştı. Bir yanda teslimiyeti seçen İstanbul, diğer yanda ise bağımsızlık için savaşan Ankara vardı. Anadolu'daki milli mücadele Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz ile kesin bir zafere ulaştı. Türk ordusu İzmir'e girdi. Ülke düşman işgalinden kurtarıldı. Bu zafer aynı zamanda İstanbul'daki yönetimin de sonu demekti. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihi bir karar alarak saltanatı kaldırdı. altı yüz yirmi üç yıllık Osmanlı İmparatorluğu resmen sona ermişti. Artık Vahdettin bir padişah değil, sadece Halife Mehmet'ti. Hayatının tehlikede olduğunu düşünen Vahdettin on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki sabahı İngilizlere sığınarak Malaya zırhlısıyla İstanbul'u terk etti. Bu kaçış onun tarihteki imajını derinden etkiledi ve vatan haini olarak anılmasına neden oldu. Önce Malta'ya, ardından Hicaz'a ve son olarak İtalya'nın Sanremo kentine gitti. Sürgün yılları büyük bir yoksulluk ve yalnızlık içinde geçti. Tüm unvanlarını, servetini ve vatanını kaybetmişti. on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda Sanremo'daki evinde vefat ettiğinde geride sadece borçları kalmıştı. Hatta alacaklılar borçlar ödenene kadar tabutuna haciz koydurmuştu. Kızı Sabiha Sultan'ın çabalarıyla borçlar ödendi ve naaşı Şam'daki Süleymaniye Külliyesi'ne Yavuz Sultan Selim Camii'nin bahçesine defnedildi.
Vatanından çok uzaklarda sessiz sedasız toprağa verildi. Peki Sultan Vahdettin bir kahraman mıydı yoksa bir hain mi? Bu sorunun cevabı tarihe hangi pencereden baktığınıza göre değişir. Onu savunanlar çaresizlik içinde imparatorluğun kalanını kurtarmak için diplomasiyi tek çare olarak gördüğünü, şartlar neyi gerektirdiyse onu yaptığını söyler. Karşıtları ise milletin bağımsızlık mücadelesine destek olmak yerine işgalcilerle işbirliği yaptığını, saltanatını korumak uğruna ülkenin geleceğini tehlikeye attığını ve en sonunda vatanından kaçtığını vurgular. Aslında Vahdettin iki ateş arasında kalmış trajik bir figürdür. Bir yanda çökmekte olan bir imparatorluğun enkazı, diğer yanda ise filizlenen yeni bir ulusun bağımsızlık ateşi. O eskiyi temsil ediyordu ve tarihin akışı yeninin tarafındaydı. Verdiği kararlar niyetinden bağımsız olarak milli mücadelenin karşısında yer almasına neden oldu. Onun hikayesi bir imparatorluğun son günlerinin, büyük bir çöküşün ve zor zamanlarda verilen kritik kararların acı bir özetidir. Sultan Vahdettin'in hayatı bizlere tarihin siyah ve beyazlardan oluşmadığını, gri alanlarla dolu olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bir dönemin padişahı, başka bir dönemin sürgünü, onu yargılamadan önce içinde bulunduğu şartları, çaresizliğini ve umutlarını anlamaya çalışmak belki de en doğrusu. Bu derin ve tartışmalı konuyu bizimle birlikte incelediğiniz için teşekkür ederiz. Tarihin farklı yüzlerini keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.